Olay zamanı, gözlem zamanı prensibine göre fizik kanunlarının değerlendirilmesi. Kainatta meydana gelen olaylar gözlem yapana göre değişken olduğu için gözlem yapmakta kullanılan maddelerin fizik kanunları çerçevesinde hareketlerini inceleyeceğim ve örnekleri anlatmaya çalışacağım. Uzayın devasa mesafelerde olması, ışık hızının son sınır olarak nitelendirilmesi, bu nitelemeye bağlı olarak ışık hızına yaklaşıldıkça zamanda yolculuk yapılabileceği veya zamanın yavaşladığı için yapılabileceği, zamanın yavaşladığı gibi çıkarımlarda bulunulmuştur. Bana göre zamanda yolculuk yapılamaz. Maddelerin kütlelerine ve ivmeli hareketlerine bağlı olarak metabolizma hızları bulunması zamanın bükülebileceği çıkarımını ortaya çıkarmıştır. Hız ile zamanın elbette alakası vardır. Ama bu alaka zaman öncesine veya sonrasına gitmek şeklinde değil, iki nokta arasının ne kadar sürede geçilebileceği ile ilgili bir konudur. Newton'un hareket yasaları madde 3. Her etkiye karşılık eşit ve zıt bir tepki vardır. Prensibinden yola çıkarak bir düşünce deneyi yapalım. 100 ton olan bir uzay aracı uzayda sürtünmesiz bir ortamda elektronik manyetik doğrusal fırlatıcı motorunu kullanarak ağırlığının yarısını yani 50 ton kütlesini parça parça 2.6 yıl içerisinde gittiği istikametin tam tersi istikamette fırlatırsa, yani fırlattığı maddelerin tamamı aynı istikamet ve yarısı büyüklüğünde olacak. Fırlatırsa bu araç günümüz koşullarında elektromanyetik doğrusal fırlatıcıları hızlandırma kapasitesi doğrultusunda ışık hızının %99,999999 hızı kadar hıza ulaşacaktır. Hareketine devam ederse 4.12 yıl sonra kütlesinin bir yarısını daha kaybederek 25 ton ağırlığa ve ışık hızının iki katına yaklaşacaktır. Yani ulaşacaktır. Uzay aracımız iki ışık hızına yaklaşmıştır. Yani bu durumda uzay aracımız iki ışık hızına yaklaşmıştır. Durmak için de aynı mantıkla, yani uzayda sürtünmesiz bir ortamda uzay araçları durmak için de aynı enerjiyi harcamak durumundalar. İlk önce bir yarısını kaybedecek, kütlesinin bir yarısını kaybedecek. Bir yarısını daha kaybettiği anda 6.25 ton kütleye ulaşacaktır ve hızı da sıfırlamış olacaktır. Yani aracımız Sıfırdan iki ışık hızının yaklaştığı anda ve tekrar durduğu anda 100 tondan 6.25 ton kütleye ulaşacaktır. Yani bizim aracımız ışık hızını geçmiştir ve tekrar durmuştur. Bu düşünce deneyi ışık hızının Newton'un hareket yasaları madde 3 kanunu gereğince uyguladık ve geçilebildiğini gördük. Ve bana göre hiçbir fizik kanunu diğer fizik kanunu ortadan kaldırmaz. Kaldırmayacağına göre de bu matematik formülleri hesaplamalarıyla da uyumlu olduğuna göre de bu düşünce deneyi ileride gerçekleştirilecek ve belki de uzaylılar tarafından gerçekleştirilmektedir de. Işık hızında gittiğimize göre bu ışık hızında giderken ortam nasıl gözlemlenecek, nasıl görülecek onları bundan sonraki anlatımlarımda değerlendireceğim. Uzayda yol alan uzay aracımızın gidiş istikametine göre görüş açısı ön 180 derece, arka eksi 180 derece olarak kabul edilmiştir. 1. Hızlanmaya başladığımız andan itibaren uzay aracımızın ön camında evrenin görüntüsü artı 180 dereceden artarak devam edecektir. Yani yan görüntüleri de alacağız. Bu hızlanmaya bağlı olarak da bu açı artacaktır. Uzay aracımız ışık hızını tam olarak geçtiğinde ön camımızda görüntü 360 derece. Her yönden görüntüleri görebileceğiz olacaktır. Yani ön camımızda hem arka istikametten gelen ışınlar hem de önden gelen ışınlar olacaktır. 3. Uzay aracımız hızlanmaya başladığı andan itibaren arka istikametten gelen ışınlar eksi 180 derece görüş açımızın tam ortasından ışık tayfının kırmızıya kayma etkisi en fazla olacak şekilde başlayacak ve ışık hızı geçildiği andan itibaren de karanlık daire görüş açımızın tam ortasından başlayarak geri istikametteki görüş açımızın kenarlarına doğru açılacaktır. Bu açının durumuna göre uzay aracımız hızını ışık hızı ile kıyaslayarak bulabiliriz. 4. Uzay aracımız sıfır değil artı hızlanmaya başladığı andan ışık hızı ile katlarınca yapabilecek hızlarda kullanılabilecek formüller de aşağıya çıkarılmıştır. Tanjant karşı dik kenar uzunluğunun hipotenüs, yok hipotenüs demişim. Tanjant karşı dik kenar uzunluğu komşu dik kenar uzunluğuna oranı. Bunu açıklayacak olursak karşı dik kenar uzunluğu ışık hızı sabiti saniyede 300.000 kilometre bölü uzay aracımızın bir saniyede almış olduğu yol. Bu oranı uygularsak hem A noktasındaki Açıyı ve yana çıkan ışık vektörünün uzunluğunu bulabiliriz. İki şeyi bu şekilde buluyoruz. Bunu ben okuyayım size. Tanjant A açısı BC ışık hızı sabiti bölü AB bir saniyede alınan hız. Tanjant A açısı A noktasından B noktasına hareket eden bir aracın A noktasındaki hızına bağlı çıkış yapan ışık vektörünün açısıdır. Bunu bulurken de hipotenüs formülünü, Pisagor bağıntısını kullanıyorduk. A kare artı C kare eşittir B kare, yani hipotenüs. A noktasından B noktasına hareket eden bir aracın A noktasındaki hızına bağlı çıkış yapan ışık vektörünün bir saniyede almış olduğu yoldur. Yani hipotenüs uzunluğu. BC ışık hızının bir saniyede dairesel alan içerisindeki almış olduğu yoldur. Gidiş istikametine göre 90 derece gidiş istikametine göre 90 dereceden küçük açıyla çıkış yapan ışık vektörünün büyüklüğü aracın hızından her daim büyüktür. Yani ön istikametten. Araçtan 90 derecelik dik açıyla yanlara ayrılan ışın fotonları aracın hızına her daim eşittirler. Yani bizim ışık hızında gidiyoruz. Yanlara ayrılan ışıklar da biz hangi hızla ileri doğru gidiyorsak onlar da hem yana giderler hem de bizim hızımızla ileri doğru giderler. Biraz önce zaten onun şeyini de hesaplamıştık. Uzunluğunu, açısını ve uzunluğunu da hesaplamıştık. Araçtan 90 derecelik dik açıyla ayrılan, onu okuduk. Araçtan 90 dereceden büyük açı ile yani geri istikamette ayrılan ışık fotonları aracın hızından daima küçüktürler. Yani şu geriye doğru. Tam geri istikamette değil de geri yanlara doğru. Araç ışık hızını geçmişse araç istikametinde yol alırlar. Yani tam geri istikametimizden ayrılan bir ışık da biz ışık hızını geçmişsek bizim istikametimizde yol alır. Ama biz iki ışık hızında gidiyorsak o da ışık hızını çıkaracağız. Çünkü bizden geri istikamette ışık hızında çıktı. Biz iki ışık hızında çıkıyorsak onun hızını çıkardığımız zaman bir ışık hızını çıkardığımız zaman o da bizim geri istikametimizden bizim istikametimizde bir ışık hızıyla bizi takip edecektir. Yani bizden çıkan ışık bizi takip ederek gelecektir. Biz 15 ışık hızıyla gidiyorsak bizden geri istikamette çıkan ışın da bizi takip edecek ama hangi hızda? 14 ışık hızıyla takip edecek.
Yani bize doğru ışık hızıyla gelen bir cismin geri istikametinden çıkan ışınlar da bize doğru gelecektir ama nasıl gelecektir? O araç bize geldikten sonra gelecektir. Eğer bu bir silahsa, bizi yok etmişse bu silah, biz onun ışığını, yani geri istikametten çıkan ışığı asla göremeyiz. Ama araçsa, kendisi araçsa zaten onun şeyini görebiliriz. Işığını görebiliriz. Araç gelir, belki bizden ayrılır gider. Onun ışığını, gelen ışığını görebiliriz. Mesela şöyle düşünelim. Bundan 1000 yıl önce veya 1500 yıl önce, 2000 yıl önce bir uzay aracı ışık hızının katlarınca hızlı bir şekilde geldi. Onun hızı bize şimdilerde geliyor olabilir. Çünkü araçtan daha yavaş hareket ettiği için onun hızı bize daha geç gelecektir. O araçların tam 90 derecede bize gelen istikametin yan istikametlerinde de gelebilir. Bu şimdi aklıma geldi. Devam edelim. Uzay aracının G istikametinde oluşan karanlık bölge. ABC dik üçgenin B noktasının AC kenarına dik bir doğru çizilir. Öklit bağıntısı formüller kullanarak ABD açısı bulunduğunda karanlık bölgenin açısı da bulunmuş demektir. Tabi bu açının yandaki şekilde olduğu gibi olabilmesi için 2 ile çarpılması gerekir. Yani bu açı dairesel olduğu için o yüzden 2 ile çarpılması gerekir. Uzay aracımıza dışarıdan bakan bir gözlemci de sadece karanlık bölge dışında bulunuyorsa görür, gözlem yapabilir. Kara delik merkezine doğru giden cisimlere o cismin karanlık bölgesinden baktığımız için ışın bize gelmemektedir. Gelen yerlerde olay ufkunun başladığı yerler olmaktadır. Kara deliklerde meydana gelen görüntü. Kara deliğe doğru gitmekte olan araçtan bakıldığında olay ufku küçülür. Uzaklaşmakta olan araçtan bakılınca büyür. İki bakış açısına göre oluşan açı farkı gözlemcinin kara deliğe olan mesafesini ve büyüklüğünü verir. EB doğrusu kara deliğe doğru gidiyorsa uzar büyür. Kara delikten uzaklaşıyor, kısalıyorsa küçülür. Biraz önce bahsetmiştik zaten. Kara deliğe doğru aracımız gidiyorsa kara delik ne oluyordu? Küçülüyordu. Çünkü iki kara delikten gelen ışınla biz o istikamete doğru gittiğimiz için ikisini toplamamız gerekir. Eğer kara delikten biz uzaklaşıyorsak kara delikten gelen ışın hızıyla bizim hızımızı çıkarmamız gerekir. O zaman da kara deliğin çapı büyür. Çünkü daha geç ışık bize gelir. Kara deliğe doğru yaklaşıyorsak ışık daha bize erken geleceği için kara deliğin çapı küçülür.